Selamlar gençler. Bugün Vice Roleplay'deyiz. Vice Roleplay bildiğiniz üzere Samp'ın en sağlam sunucularından bir tanesi arkadaşlar. Rollerin döndüğü tek adres diyebilirim sizlere kısaca. Şu an saat 9.30 sularında olmasına rağmen sunucu 304 kişi. Yani çok sağlam rollerin döndüğünü söyleyebilirim. Özellikle gank rollerinin hastasıyım. Ben de daha önceden burada biraz vakit geçirmiştim arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında sunucu bilgileri mevcut. Sizler de oradan giriş sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu anki kullandığım grafik paketini istiyorsanız videonun açıklama kısmında indirme linki mevcut. Eğer ki kurulumda zorluk yaşarsanız arkadaşlar onunla ilgili de bilgilendirici video sizlere yollarım. Yorumlarda bunu belirtirseniz sizlere oradan yardımcı olabilirim. Of siktir lan eziledi falan. Hop şuna bir selam çakalım ya. Bir selam. Biri bize de selam çaktı. Bize de ki dostum nasılsın? İyi dostum sen nasılsın? Ben de iyiyim. Boş boş takılmaca. Bildiğin bir mekan var mı? Diye karşılık verdik. Gözleriyle şahsı baştan aşağı süzerdiyle ve modumuzu at. Telefondaki bildirimlere bak dostum. Büyük ihtimalle bir yer vardır. Ben de pekala tavsiyelerin için teşekkürler dedim. Şu saatlerde sıcak bir kahve kim hayır diyebilir. Sıcak kahve ve sohbet için konumu bırakmış. Aslında gidebiliriz de şimdi taksi falan çağırmamız gerekecek. Cepte de çok para yok. Taksi mi diyor? Yok. Aha. Hadi açalım bakalım kimmiş. Alo diyelim. Hey Cyrus Zenci nasıl geçiyor? Fena sayılmaz. Sen de kimsin? Çıkartamadım. Diye de karşılık verdik. Çıkartamadım mı? O kadar iyi sokmuşum. Şakasını yapmayacağım Cyrus. Seni seviyorum.
Hay anasını satayım ya.
Dinle, senin amacım tam olarak tanışmak. Bize yerini söylersen yanına geleceğim. Pizza Stick taraflarındayım. Oraya gel. Ne giyiyorsun? Geldiğimde seni kolay bulalım. Ne giyeyim amına koyayım? Simsiyah takılıyorum işte. Evet. Hocam ne oldu? Hiçbir şey anlamadım da atlıyoruz. Hadi bakalım.
Sikmeseler bari.
Richard ne haber dedi. Biz de beyler ne oluyor tam anlamadım. Çok ani gelişti. Kyrie'ye bize fısıldadı. Pizza Stick önünde ne yapıyordunuz önce? Sana yemek ısmarlardık dedi. Ben de yok ya milletin cebine bakıyordum. Belki ekmeğimi bulurum diye dedim. Cevap verdik. Richard bize hayatı ani yaşaman için varız Cyrus seni seçtik dedi. Allah Allah. Richard Paul uyuşturucusundan tüketir dedi. Cyrus seni niye aradık? Senin bir fikrin var mı dedi. Bilgilendirme yapar mısınız İlk ekip? Ne olur amcanı sikmeyeyim. Sorun ne? Sultan dön geri devam et. Olay bizlik değil. Bize kahkaha attı. Sikik aynasılarıyla iletişime geçmek hata. Basacağım zenci dedi. Ben de ya amına koyayım dışarı çıktığım zaman bir kere de polise yakalanmadan geçsin ya dedim. Neyse siktir et Cyrus. Bir fikrin var mı dedi. Ben de hayır yok dedim. Alejandro bahsetmek ister misin Cyrus'a dedi. Ha. Hadi ahbap. Richard yine ne var amına koyayım? Şüpheli Sultan için destek gerekiyor.
Hay anasını satayım ya.
Kim ya? Bunlar neden peşimize takıldı? Ya zenci bas şu amına kodumun gaz pedalına. Yetişemezsinler dedim ben. Beyler polisiyle sıcak çatışmaya girmeyeceğiz değil mi? Bilmiyorum dedi Kayra. Sikiyim ne ara üç oldu bunlar?
Kurtulduk gibi görünüyor ha zenci. Ne dersin bu işe? Kurtulduk herhalde. Amca herifler. Biriniz bana ne olduğunu anlatabilecek mi artık? Alejandro anlatsana, elim ayağım çıkışıyor. Konu şu zenci. Bir zula bulduk. Onu çökeceğiz yo. Bu muydu yani? Sabahtan beri söylemediğiniz konu. Dedik ve gülümsedik. Araçta tonla silah ve uyuşturucu var. Kolay iş. Sen bana paradan haber ver. O aracın toplam değeri 3 milyon dolara yakın. Yüzündeki şok ifadesi bariz bir şekilde görülebilir dedi. Birden fazla araç bekliyoruz. Amacımız o araçları veya artık kasaları kasalardan çökmek dedi. Ve bir de hayatta kalmak. Demek ki sıkıntılı iş. Richard, öncesinde de bir şeyler içelim mi? Olaya bakalım. Saate bakar, biraz vaktimiz var dedi. Richard, Cyrus karar versin dedi. Bence plan yapalım ha, ne dersin? Benim için hava hoş ama plan gerekebilir. Evet. Olayı basit, bana gelen konuma önden ve arkadan gireceğiz. Ben dedim ki işin ucunda 3 milyon dolar var diyorsunuz. Bu işte kolay olacağını sanmıyorum dedim. Sokaktan sesler de Başşehir Polis Akademisi yeni dönem kayıtları 19 Ocak'ta başlıyormuş. Yani buradan sizlere duyurulur arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar isimleri tam telaffuz edemeyebilirim. Çünkü hani alışık olmadığım bir isimler. Biliyorsunuz MTA'da klasik Türk isimleri var. Buraya gelince arkadaşlar biraz farklı olabiliyor. Kusura bakmayın şimdiden. Farklı yoldan ama tekrar o sekik herifleri karşılaşmayalım dedi. Ben de katılıyorum sana dedim. Richard diyor ki polisten kaçamayacağımızı anlarsak polisleri o silah araçlarına çekeriz. Orada hem kendimizi hem de onları yakacağız. Nice dedi. Bu zenci hepimize akıllı çıktı amına. Siktir, ortama bak. Nevrim döndü amına koyayım, ortama bak. Çok iyi ya. Abi şu ortam ya MTA'da olsa çok isterdim ya. Mekan iyi kalabalık. Ne içiyoruz dedi. Ben bir bira alayım dedim. Gençler gerçekten ortam full böyle yani. Samp'ın ortamı gerçekten bayılıyorum ya. Geceyi hızlandıracak bir şeyler alalım. Richard, hey bize 3-4 bira paslar mısın? Yardım içelim de ortam baya güzel arkadaşlar. Sıra sıra biraları dizer dedi. Ben de emotumuzu atalım. Haliyle birasını kavrar dedik. Hadi gidelim. Richard, ben arabaya geçiyorum dostum dedim. Hocam burada çok iyi manita düşürürdük ya. Richard dedik. Ne oldu ahbap? Oğlum siktir et 3 milyon doları. Burada fena kız var dedik. Bu kızlar da ne amına koyayım. Parayı bulduktan sonra görsen. 3 milyon dolara alalım Cyrus. Dua Lipa'ya bile <laughs>
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Yol ortasında konuşmayacağız değil mi? Gelin amına koyayım dedi. O zaman söz ver. Bu işten sonra bana kız ayarlayacaksın dedim. Söz veriyorum Cyrus diyor. Abi bizim bir biramız vardı. Viski içeceğimizi günlere kardeşim dedi. Ben de dedim ki sol ile camı hafif aralar ve sağ elindeki birayı camdan aşağı atar dedim. Richard neresi burası amına koyayım? Bilmiyorum. İlk defa sizinle geliyorum dedim. Daha çok var mı Rich dedi. Geldik sanırsam. Burası mekan dedi fısıldayarak. Cyrus bir Bruto'yu sen, diğerini de ben kaçıracağım. Kimse görünüyor mu? Ben kimse görmüyorum dedim. Şu an kimse yok dedi. Yalandan yürüyelim ha. Daha mantıklı. Bu adam zeki. Ben bu adamı sevdim. Elleri cebinde ıslak çalarak yürür diye ve emot attı. Aha varmış amına koyayım. Nasıl yok? Girişte Droxar adamlara bakardı. Emot attı.
Kişiler süzmeye başladılar bizimkiler. Kafasını arkaya çevirir ve ayaklanır dedi. Ricardo da emotesini attı. Bize doğru bakınıyor şu an. İyi akşamlar beyler dedi bizimki. Carl gelenlere bakın dedi. Emotunu attı. İyi akşamlar genç adam dedi. Ey buradan uzaklaşın zencim dedi. Vay nedenmiş dedi bizimki. Yol senin mi kardeşim? Zencime katılıyorum dedim. Ricardo Hamad bu agresifliğin neden zenci? Buradan uzaklaşmanız için 2 dakikanız var zenci. Sadece biz istediğimiz zaman ayrılırız. Anladın mı diye bize cevap verdi. Siktir et arka sokaktan dolaş. Okey dedi. Fightlanacak gibi ya. Oy siktir. Ya ben dedim amına koyayım. Ölmeyeyim ben de dur. O 3 milyonunuzu böyle yerim beyler. Bizimkini vurdum lan. Ne oldu amına koduklarım dedim. Seslendik. Richard siktir et boros çocukları işimize koyulalım dedim. Dedim tamam yaşamaz bunlar daha dedim. Mor ben de seni takip edeceğim dedim. Bilin bakalım ne oldu? Ne oldu? Sikik herifler anahtarı kontakta bırakmış. Bizimkiler yürümeye başladı. Aynı şekilde benim aracı da kontakta bırakmış. Let's go dediler. Arkadaşlar Vice'da bu şekilde yani roller birbirini açıyor. Çok güzel ilerliyor. Hani zaten biraz önce de gördünüz. Eğer sizler de gerçekten rol yapmak istiyorsanız, rolü özlediyseniz Vice Roleplay'e gelebilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmında sunucu bilgileri mevcut arkadaşlar. Sonra tekrar şehre geldik. Aracların içerisindeki herhalde büyük ihtimal malları paylaşacağız da nereye gidiyoruz hiçbir bilgim yok ya. <laughs> Richard benim idolüm ya. <laughs> Polislere karşı akıllı, zeki, aynı benim gibi. Güzel iş başardık beyler dedim. Buradan sonra biraz netleyerek geçecek dedi. Sonrasında buradan çıkar gider dedi. Kayri'ye dedi ki bagajı kontrol ettim, her şey tıkırında. Okey güzel dedi. Çok para kazanacağız. Zenci çok dedi. Ben parasına değilim, bana kızları gösterin. Araçların anahtarı alın üzerine kilitleyin dedi. Burada yatsın araç. Alejandro o iş sende dedim. Evet arkadaşlar burada bu videonun sonuna gelelim. Açıklama kısmında sunucu bilgileri mevcut. Sizler de oradan Vice şehrine giriş sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.